arada getirdiğimiz Mehmet Doğan. Unutmak zor, unutulmuyor. Peşi sıra yazıları, onları her yerde görüyoruz onun hakkındaki. Haydar Ergülen'in bir yazısı yine Mehmet Doğan hakkında, telgrafını aldım başlığını taşıyor. Ahmet Tüzün'ün yazısı da yine Mehmet Doğan'la ilgili Mehmet Doğan ve bir ödül başlığını taşıyor. Evet, Cumhuriyet Kitap'ta İzmir Kitap Fuarı'nın etkinlikleri çok geniş olarak yer alıyor. Ee, İzmir Kitap Fuarı'nda neler olup bittiğini merak edenler ya da neler olup biteceğini, imza günlerini, konferansları, konuşmaları merak edenler Cumhuriyet Kitab'ın bugünkü sayısını mutlaka edinmeli. Bu arada fuar, fuarın, İzmir Kitap Fuarı'nın, on üçüncü İzmir Kitap Fuarı'nın onur konuğu da şair Arif Damar. Onu da buradan belirtelim. Ee, ben Tekin Rıza'ya dönmek istiyorum. Cumhuriyet Kitap ekiyle aranız nasıl?
Benim kitabı yayınladıktan sonra yayın evi almaya başladım. O konuda saygısızlık etmek gibi olmasın ama ben e, uzun bir süre gazetelerden uzak durdum. E, kitaplarımı hep kitapçılara giderek seçtim. Kapağına dokunarak, elimle yoklayarak aldım.
Hı hı.
Ben bilgisayar mühendisi olmama rağmen hala internetten alışveriş yapmıyorum. Biraz geri kafalıyım galiba o konuda.
Tırnak içinde diyelim. Evet.
Evet, yani kitapçıya gidip o kitaba dokunmak, onu hissetmek başka bir keyif, başka bir zevk. Hiç işim olmasa bile, param bile cebimde olmasa mutlaka giriyorum kitapçılara.
Evet. O da bir tercih tabii ki. Ee, Cumhuriyet Kitabı'nın bir de çocuk gençlik eki var. Nilay Yılmaz ve Mavi Sener Yener'in arkadaşlarla birlikte hazırladığı Aytül Akalla, Çiğdem Güne, Gündeş'te Mustafa Delioğlu'yla birlikte e, ebeveynlere ve öğretmenlere çocuklara kitap tavsiye ederken bakabilecekleri, yararlanabilecekleri bir ada burası. Cumhuriyet Çocuk ve Gençlik Eki.
Çok keyifli bilgiler veriyor gerçekten. Ben okumaya başlayınca çok keyif aldım.
Onu da buradan hatırlatmış olalım. Ee, Cumhuriyet çocuklarından mektuplar var. Mavisel Yener hazırlamış, derlemiş. Onlardan bir tanesini paylaşalım ee, dinleyicilerimizle. Ee, Mehtap Korkmaz Ardahan'dan yazmış, on yaşında. Demiş ki Mehtap, ben Sefilleri okudum. Yazarı Victor Hugo. Tomurcuk yayınlarından çıkmış. En çok Jean Valjean'ı beğendim. Çünkü iyiliği çok seviyor. Hangi hana girilmişse kovulması beni çok düşündürdü. Nereye gitmişse umudunu kesti. Bu da benim aklıma pek yatmadı. Biraz daha umut dolu olmalıydı Demiş Mehtap Korkmaz Ardahan'dan on yaşındaki bu kızımız, çocukların dünyasının ne kadar saf olduğunu, iyilik dolu olduğunu gösteren çok hoş bir kısa mektup. Onu da buradan paylaşmış olduk ee, dinleyicilerimizle. on üçüncü İzmir TÜYAP Kitap Fuarı'nda Cumhuriyet yazarları da olacak. Kitaplarını imzalayacaklar. Bazılarının konuşmaları olacak. Onu da buradan belirtmiş olalım. Ee, Cumhuriyet kitaplarından fuarın hemen eşiğinde fuarda okurla buluşacak yepyeni kitaplardan birisi Din ve Politika Server Tanilli'nin, onu söylemiştik. Tarık Dursun K da artık Cumhuriyet kitaplarından kitapları çıkacak olan bir İzmirli yazar. Kaşkaş üstüne, taş taş üstüne. Kent kültürü üzerine bu keyifli denemeleri öneririm. İlhan Selçuk'un Ziverbey Köşkü, o başyapıt on yıllık aradan sonra yeniden yayınlandı ve İzmir Kitap Fuarı'nda yeni yüzüyle okurla buluşacak. İlhan Selçuk demişken sağlık durumu iyi gidiyor. Daha da iyi olmasını umuyoruz, bekliyoruz ve Cumhuriyet'in başına geçmesini tekrar baş yazılarıyla ve günlük yazılarıyla aramıza katılmasını, bizlere ışık tutmasını buradan
İnşallah şifalar versin Allah.
değil mi beklediğimizi, onun da altını buradan çizmiş olalım.
Gerçekten.
Ee, İlhan Selçuk üstadımızı, benim de kalem ve fikir idolüm diye tanımladığım İlhan Selçuk'un aramıza bir an önce katılmasını evet, yürekten diliyoruz.
Hepimize ışık tutuyor gerçekten.
Ee, Ataol Behramoğlu Yurdu Teninde Duymak, Oktay Akbağ Suçumuz İnsan Olmak, Leyla Emeç Tavşanoğlu Orta Doğu'da Satranç, Hikmet Çetinkaya Yobaz ve Hokkabaz, Orhan Erinç Sıkma Başın Baş Ağrısı, Zeynep Oral Kadın Olmak, Can Som Parazitli Demokrasi, Meriç Velidedeoğlu Laiklikten Şeriata mı adlı kitaplarıyla Cumhuriyet Kitaplardan çıkan okurla buluşan isimler. Evet, e, Cumhuriyet Kitap Ekinde Kitaplar Adası adlı köşesinde M. Sadık Aslankara'da Ceyhun Atuf Kansu'nun Erasmus'u başlıklı denemesinde Ceyhun Atuf Kansu'dan söz ediyor. E, Değinmeler başlıklı köşesinde Mustafa Şerif Onaran'ın denemesinin adı Nisan Ermenileri başlığını taşıyor. Şiir Atlası'nda Cevat Çapan her hafta olduğu gibi bir şairin çeviri şiirleriyle okurla buluşuyor. Vedat Ben Musa'dan şiirler Metin Fındıkçı çevirmiş. Suskunluğu dilsiz bırakırım, rüzgarın beni bıraktığı gibi başlıklı bir sayfa sunmuş Cevat Çapan. Onun da daha önce belirtmiştim, Şiir Çevir Denize At isimli şiir atlasından bir seçki alt başlığı taşıyan yeni bir kitabı var okurla buluşan.
Programımız artık sonuna geldik gibi. Buradan hoş bir şey daha paylaşmak istiyorum değerli dinleyicilerimizle. Benden önce paylaşanlar olmuştur. Can Ataklı'nın Radyo Barış ailesine sabah yorumlarıyla İlknur Kaplan'ın programının içinde katıldığını bugün Can Ataklı'nın Vatan'daki köşesinde okudum. Çok mutlu oldum. Can Ataklı değerli bir arkadaşımız, değerli bir basın mensubu. Basındaki kirlenmeyen, kendisini koruyan ve pırıltısını sürdüren kalemlerden birisi. Radyo Barış'a ben de hoş geldin diyorum. Can Ataklı'ya değer katacak Radyo Barış ailesine. Tekin Rıza, siz de bugün değer kattınız Radyo Barış'a gelmekle.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Değerli dinleyenler, Tekin Rıza ile Tekin Rıza Keskin'le onun ilk romanı olan Lukaştina'yı bugün enine boyuna konuştuk ve yazarlık macerasını. Geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim.
Değerli dinleyenler, haftaya yeni bir konukla ve yeni bir kitap ya da kitaplarla buluşmak üzere. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.